600 binden fazla kamu işçisini ilgilendiren toplu iş sözleşmesi görüşmeleri başladı. Türk İş ve Hak İş işçilerin zam taleplerini Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'a sundu. Karayolları, demiryolları, elektrik üretim santralleri, bakanlıklar, üniversiteler ve hastanelerin de aralarında olduğu kamu kurum ve kuruluşlarındaki 600 binden fazla işçiyi ilgilendiren 21 maddelik talep taslağında öncelikle kamuda günlük en düşük ücretin 1800 liraya yükseltilmesi talep edildi. Günlük en düşük ücret artışının ardından işçilere kıdem zammı yapılması ve ortaya çıkacak bu rakamın da 2025 yılının ilk 6 ay için %50 artırılması istendi. İki konfederasyon 2025'in ikinci 6 ayıyla 2026'nın ilk ve ikinci 6 aylarında ücretlere %25 zam yapılması ve bu oranların üzerine de her dönem için %10 refah payı verilmesi talebinde bulundu. Talep edilen zam oranlarının enflasyonun altında kalması halinde ise oluşacak enflasyon farkının işçiye ödenmesi istendi.